Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere sosyal medyanın yarattığı sorunlardan bahsedeceğim. Sosyal medya hayatımızda önemli bir yere sahip. Yararları olduğu gibi yarattığı sorunlar da mevcut. Uzun süreli sosyal medya kullanıcılarında duyarsızlaşma ve depresyon olduğu görüldü. Sosyal medyanın yarattığı ayrıca e-hastalıklar da mevcut. Bu hastalıkların başında korku, kaygı ve depresyon görülmekte. Dilerseniz şimdi bu rahatsızlıkları inceleyelim. İlk rahatsızlığımız nomofobi. Nomofobi rahatsızlığı tablet, telefon ve laptop'tan kişi bağlantısını kestiğinde, yani kimseye ulaşamadığında baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısına sebebiyet veriyor. Bu rahatsızlık aslında kişinin kendine yarattığı korku bozukluğu. Diğer bir rahatsızlık ise ikinci bir rahatsızlık siberhondrit. Bu rahatsızlık kişinin hastaneye ve doktora randevu alıp gitmek yerine internetten araştırıp tedavi yollarını kendi kendine üretmesi. Örnek veriyorum, Google'dan bu şeye bakıp kendi kendine tedavi uygulaması ya da Facebook, Instagram gibi sosyal medya hesaplarındaki arkadaşlarına bunlarla ilgili sorular sorup ona göre tedavi uygulaması. Diğer bir rahatsızlık ise Google takibi. Google takibi kişinin çevresindekilerinin isim soy ismini Google'da araştırarak hakkında bilgi öğrenmesi. Diğer bir rahatsızlığımız ise Photolooket. Photolooket kişinin başkalarının, yani başka sosyal medya hesaplarının sürekli gün boyu resimlerine bakması. Bunlar sosyal medyanın yarattığı kaygı bozukluğu, korku oluşturan rahatsızlıklar. Dünyada yapılan araştırmalara göre sosyal medya kullanıcılarının her 100 kişiden 50 kişisinde bu rahatsızlıklar mevcut. Peki bu rahatsızlıkları kendimizi iyileştirmek, tedavi etmek için neler yapabiliriz? İlk olarak bu rahatsızlıkları tedavi edebilmek için öncelikle teknolojiden uzak durmamız lazım. Telefondan, tabletten, laptoptan ve bilgisayardan belirli bir süre uzaklaşmamız lazım. Daha sonra yaşam koçundan seanslar almamız lazım. Peki birlikte neler yapabiliriz? Benden koçluk seansları alabilirsiniz. Bilinçaltı temizliği seansları alabilirsiniz ve enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 02 8. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.